Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Spotify geleneğimize devam ediyoruz ve bugün yine Spotify'da takipçi kazanacağız arkadaşlar. Bugün tekrardan bu hesabı arkadaşlar sizlerle beraber geliştireceğiz ve bu işlemde diğer önemli unsurlardan da sizlere bahsedeceğiz ki herhangi bir eksik kalan bir şey olmasın. Bugün bu işlem için hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu sitede zaten bütün sosyal medya platformlarında hizmetler bulunduğu için arkadaşlar sizlerle beraber güvenilir bir şekilde siteyi kullanarak hesaplarımızı geliştirebiliriz. Bizler hesap.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Oradan siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Öncelikle kategoriler bölümüne tıklıyorum ve ilk olarak sosyal medyadan önce bu sitede kullanabildiğiniz diğer oyun ve uygulamaları da sizlere göstermek istiyorum. Yani kullanıcılar bütün işlemlerinin hepsini hem oyunlarda hem uygulamalarda hem de sosyal medya hesaplarında yapabilmekteler. Biz de aynı şekilde arkadaşlar sosyal medya kısmına tıklayıp Spotify'a giriş yapıyoruz buradan ve alt kısımları incelediğimizde Spotify ile alakalı tüm arkadaşlar ilanları buradan görebilmekteyiz. Dilediğiniz gibi siz de tabii kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz buradan. Mesela sol tarafta takipçi dinlenme, premium kaydet ve hesap gibi şeyler var. Yani sizler artık Spotify ile alakalı ne almak istiyorsanız gelip alabilirsiniz. Biz takipçi kısmına tıklayalım mesela şöyle, bize sadece takipçi kısımlarını göstersin. Burada da yine aynı şekilde belirli miktarlarda arkadaşlar takipçi alabildiğiniz kısım bulunmakta. Ben mesela şöyle 10 TL'lik bir tanesine tıkladım. Mesela Spotify'da 1000 tane takipçi gönderecekmiş. Bu olabilir bence. Geldik sayfayı birazcık şöyle aşağıya kaydırdığımda arkadaşlar buradaki ilanımın özelliklerini görüyorum. Bunları mutlaka okuyun, asla okumadan sipariş vermeyin çünkü önemli. O yüzden bunları okuduğunuz takdirde herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyoruz. Satın alıyorum, onaylıyorum diyorum. Hemen buradaki ekrana gelip Spotify hesabımın bağlantısını kopyalayacağım. Profil bağlantımı kopyala dedim. Gelip linkimi yapıştırıyorum ve evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Artık siparişimizi vermiş olduğumuza göre arkadaşlar bu işlem şu anda işlemdedir. Bunu zaten gelecektir ve kontrol etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bizler sitenin çekilişler kısmından bahsedelim mesela. Çünkü arkadaşlar burada neredeyse bütün yayıncıların ve sponsorların arkadaşlar çekilişler düzenlediğini görebiliyorsunuz. Sizler de bu çekilişlere katılarak kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve bu sayede oyun hesaplarınız da aynı şekilde gelişmiş olur arkadaşlar. Bunun yanı sıra ilan ekle butonuna tıklayalım mesela. Buradan sitede arkadaşlar ürün satışı gerçekleştirebileceğiniz yerler bulunmakta. İstediğiniz herhangi bir tanesini seçtikten sonra kendi hesaplarınızı vesaire satışa sunarak para kazanabilirsiniz. Aynı şekilde para çek özelliğini kullanarak kazandığınız parayı çekebilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel yöntemleri bulunmakta. Spotify hesabımıza artık takipçiler gelecektir ki zaten kontrolünü mutlaka Discord'da yapacağız. O yüzden sizleri Discord sunucumuza bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.